Kıymetli anneler ve babalar, bağı olmayan insan bağımlılık duygusuna ihtiyaç duyar. Bağ anne karnında başlar. İnsan önce rahme tutunur. Doğar, anneye tutunur. Tanır, babaya tutunur. Büyür, arkadaşlarına tutunur. Yetişir, eşine ve çevresine tutunur. Hiçbir bağı kuvvetlendiremeyen insan bu kez duygusal değil, maddesel bağ ile tanışır. Kuramadığı tüm bağların kuvvetince de maddeye tutunur. Şayet evlatlarınızın madde ile bağ kurmasını istemiyorsanız, en başından sizinle sağlıklı bağlar kurmasına imkan tanıyın. Hoşça kalın, beyaz kalın.